Değerli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Avrupa ve Bağımsız Devletler Topluluğu bölgesi için Bin Yıllık Kalkınma Hedefi artı 10 Bölgesel Konferansı'nda Başbakan'ın sözleri dünya kamuoyunun gündemine oturdu.
Dünyadaki hiçbir devlet işlediği suçların, ihlal ettiği hukuk kurallarının karşılıksız kalmayacağını artık görmelidir.
Erdoğan heyet göndermeye hazırlandığı Amerika Başkanı Barack Obama'ya üstü kapalı da olsa oldukça sert mesajlar gönderdi.
Uluslararası sularda gerçekleşen ve tamamen hukuksuz olan bu saldırı karşısında bir kez daha sessiz kalmak, bu saldırıyı daha öncekiler gibi bir kez daha görmezden gelmek, insanlık vicdanında yeni bir yara açacaktır. Sessiz kalanlar, tepkisiz kalanlar, görmezden gelenler sadece bu katliamlara ortak olmakla kalmaz, gelecekte de yeni saldırıları meşrulaştırmış, yeni saldırılara destek vermiş olurlar.
31 Mayıs tarihinin asla unutulmayacağını belirten Erdoğan, o gün İsrail'in uluslararası hukuk adına çok büyük bir ihlal gerçekleştirdiğini belirtti.
31 Mayıs'ta Akdeniz'de uluslararası hukuk adına çok büyük bir ihlal yaşandı ve tam 9 masum insanı, yardım gönüllüsünü katletti.
Erdoğan'ın gündeminde İran'la takas anlaşması da vardı. Başbakan, Brezilya ile Türkiye'nin bu anlamda diplomatik bir zafer ilan ettiğini söyledi.
Bölgemizde nükleer silah istemediğimizi, nükleer tehdit istemediğimizi her fırsatta ifade ettik. Nitekim Türkiye ile Brezilya, İran'ın nükleer çalışmalarında kullanacağı yakıt konusunda son derece önemli bir girişimi birlikte başarıyla sonuçlandırdılar. Ve bu bir diplomatik zaferdi aslında.
Başbakan, İran'ın nükleer çalışmalarından rahatsızlık duyan uluslararası toplumun İsrail karşısında neden sessiz kaldığını anlayamadığını anlattı.
İran'ın nükleer silah sahibi olması karşısında haklı bir hassasiyet gösteren uluslararası toplum aynı şekilde bölgedeki diğer ülkelerin nükleer silahları karşısında da tepki göstermeli.